Zaten Türkiye'nin hukuka, adalete güveninin ne kadar içler acısı bir noktada olduğunu biliyoruz. Ee, ama bence senin yaptığın, Türkiye raporunun yaptığı, İstanbul Ekonomi Araştırma'nın yaptığı Geleceğe Genç Bakış araştırmasında hepimizin üzerinde dikkatle durması gereken soru, daha doğrusu çıktı şu: gençler siyasete güvenmiyor.
Kesinlikle.
Neden? Medyaya da güvenmiyor bu arada. Listeye baktım, sondan üçüncü sıradayız yani.
E, medyaya da güvenmiyor. Ya şöyle bir mesele var. Dediğim gibi gençlere, yani gençliğe bir anomali olarak bakılıyor. Yani gençlik geçecek. Siz hele bir yetişkin olun, ondan sonra bakarız diyor ve tekrar edeceğim. Yani ilk bölümde de söylediğim şey, bu geçici baktığımız yurttaş kitlesi seksen milyon içerisinde on beş milyona denk geliyor. Ve biz bu, bu gruba bir hiçbir şey sunmuyoruz. Görünürlük vermiyoruz, karar verme mekanizmalarında yer vermiyoruz, siyasada yer vermiyoruz, ee, geleceklerine yatırım yapmalarına e, imkan e, vermiyoruz ve e, gençlerin de sisteme olan bağlılıkları, sistemin aktörlerine olan inançları e, azalıyor. Böyle olunca da işte dünyada başka yerlerde gözüktüğü gibi iki şeyin önü açılıyor. Ya otoriter yönetimlerin önü açılıyor ya da birbirinden e, ayrı değil tabii ki popülist liderlerin, e, popülist yönetimlerin e, önü açılıyor. Bakın burada dediğim şey gerçekten iki bin yirmi üç seçimini o kazanır bu kazanır meselesi değil. Bu ülkenin geleceğiyle alakalı bir şey. Şuna karar vermemiz lazım. Gençler bizim stratejik kalkınma ortağımız olacak mı olmayacak mı bu ülkenin? Biz bunu yani gençlere geçici bir süreçten geçen on beş milyon oy veya tüketici olarak mı bakacağız? Yoksa bu ülkenin asli unsurlarından kalkınmasının stratejik paydaşı olarak mı bakacağız? İlk bölümde söylediğim gibi üç tane temel konu var ortaya çıkan tespit, bulgu diyelim. Bir, gençler apolitik değil. Bakın son derece politikler ama az önce deminden beridir tarif etmeye çalıştığım anti siyasetler. Mevcut siyaset pratiklerine karşılar ve güven duymuyorlar.
Çünkü onlar siyaseti tamamen polemikler üzerinden algılıyorlar. Çünkü siyaset on dokuz senedir, yani bu çocukların doğduğu günden genç oldukları bugüne kadar hep bu hamaset ve polemik üzerinden e, ekranda varlık buldu. Dolayısıyla zaten televizyonda izlemiyorlar, gazeteyi çok okumuyorlarmış.
Gazeteyi hiç okumuyorlar bu arada.
Araştırmam bunu da gösteriyor. Ama en kötüsü sandığa gitmemişler mesela iki bin on sekizde ve bugün de gitmeyebilirler diyorsun, öyle mi?
Yani bir bölü üçü, yani yüzde otuz üçü gitmeyebileceğini söylüyor bir sonraki seçimlerde sandığa. Yani bu sistemden ciddi bir kopuşu. Aslında Ece Temelkuran'ın o tanımını bilmiyordum. Çok güzel, çok da hoşuma gitti.
Kalp göçü.
Kalp göçü gerçekten bizim yani fiziki göçü tanımladığımız beyin göçü değil de mesela burada bu sonucu ekrana alabilirsek mesela iki bin on sekiz yılında oy kullanmama sebepleri neler?
Kalp göçü.
yüzde beşi oy verip vermemenin bir şey değiştirmediğini düşünüyor. yüzde yedisi partileri ve siyasetçileri genel olarak protesto ediyor. yüzde dokuzu kendisinin temsil edilmediğini düşünüyor. yüzde yirmi ikisi de farklı farklı cevaplar içerisinde anti siyaset eğilimi sayılacak e, nedenleri söylüyorlar. Yani gençler artık siyaset, demokratik siyasetin en basite indirgenmiş hali olan oy kullanmakta bile gerek görmüyorlar aslında. Oy kullanmamak için birçok sebep görüyorlar. Çünkü bir anlamı olmadığını düşünüyorlar.
Ama haksız değiller Can. Ben de şimdi senin bu grafiğine bakarken yani şöyle tekrar bakayım.
Ve son derece haklılar.
Ee, yani ben de bazen birinci gibi hissediyorum. Genellikle zaten ikinci gibi <laughs> hissediyorum. Ee, yani doğduğum günden beri neredeyse üçüncü gibi hissediyorum. Ama en azından benim kuşağımın ve benim gibi insanların dört numarayla şöyle bir farkı vardı. Biz zaman zaman da olsa, sayıları az da olsa siyasetin bir krize çözüm üretebildiğini gördük. Bu gençler sürekli olarak siyasetin tam tersine yeniden siyasi kriz ürettiğini görüyorlar. Ne zaman siyaset devreye girse futbol izlenemez hale geliyor. Bir şarkı dinlenemez hale geliyor. Bir dolmuşta üniversiteye birlikte yol almak mümkün ol, yani bir yayını yapmak imkansız hale geliyor. Yani galiba biraz ortak duygu bu.
Yani siyaset şu anda gençler için bir çözüm merci değil, bir sınırlama merci aslında. Yani onların e, hayatlarını e, sınırlayıcı bir merci. Şimdi gelecek beklentilerinde ifade özgürlüğü talebi çok yüksek çıkıyor mesela, ama şimdi ifade özgürlüğü sadece aklından geçeni söyleyebilmekle alakalı değil. Aynı zamanda finansal özgürlük anlamına geliyor. Ekonomik bağımsızlık e, anlamına geliyor. Kimlik bağımsızlığı anlamına geliyor. Yani bütün bunlarda siyaset bugün gençler için sürekli genişletici, bu alanları genişletici, farklı fırsatlar sunucu bir araç olarak, bir mecra olarak değil, bunları daraltıcı bir mecra olarak ortaya çıkıyor ve giderek de zaten siyasete güvenleri azalıyor. O kurum güven e, grafiğini koyabilirsek ekrana eğer, üç tane no, böyle noktalar yukarıdan aşağı doğru gidiyor.
Onu mu verelim şimdi peki? Tamam, önce onu verelim o zaman.
Şimdi burada şunu sorduk, işte bir takım kurumları e, saydık ve orada e, bir ile on arasında, sıfır ile on arasında bu kurumlara ne kadar güveniyorsunuz diye sorduk. Şimdi en az güvenilen kurumlar arasında en az güvenilen tarikatlar, bir kere onu söylemek mümkün. İkinci en az güvenilen kurum ise,
Bir dakika, bu kurumları siz saydınız değil mi? Yani tarikatları da siz eklediniz dolayısıyla.
tabii biz saydık. Tabii tabii biz ekledik. Tabii tabii.
Şimdi bakıyorum o grafiğin içeriğine, ekrana da geliyor bu arada. Türk Silahlı Kuvvetleri var, polis var, sivil toplum kuruluşları var, bekçileri ayırmışsınız var, bankaları sormuşsunuz, Diyanet var, yargı var, Avrupa Birliği var, medya ve ulusal basın, siyasi partiler ve tarikatlar var. Evet, anlatır mısın bu grafiği lütfen?
Anlatayım. Bakın son sondan beşe bakarsanız aslında sondan beşin bir özelliği var.
Biz orada üçüncü sıradayız beyler, farkında mısınız?
Tamam mı? Şimdi e, yani sizi tenzih ederek söyleyeyim bunu ama sonuç itibariyle medyada bu mevcut siyasetin, en azından önemli bir kısmı medya bu mevcut siyasetin dümenine e, su taşıdığı için diyelim, zaten oraya da bir e, güven kalmamış vaziyette. Bakın yargı e, çok düşük seviyede. Buna mukabil mesela sivil toplum En çok güvenilenlerden baştan üçüncü. Bu ne demek biliyor musunuz? Gençlerin aslında çok önemli bir sonuç ortaya çıkıyor burada. Gençler kurtarıcı aramıyor. Bakın gençlerin şöyle bir düşüncesi yok. Bilmem kim gelsin de bizi buradan kurtarsın. Hayır, gençler kendilerini kurtarıcı olarak görüyorlar zaten. Ve işte zaten sivil topluma güvenin yüksek çıkması da o. Çünkü oralarda ama büyük küçük ölçekte ama büyük ölçekte yer alıyorlar ve bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Ama baksana şimdi açık açık platformu kuruldu.
Yani
İnsanlar maraton koşarak bağış topluyorlar. Neredeyse bütün sivil toplum şeffaf bilanço açıklıyor ve gençler oraya üye oluyorlar. Gönül rahatlığıyla, çünkü politize değil o sivil toplum. Ahbap diye bir gerçek var. Yine sen sormuştun galiba Haluk Levent aday olsa seçilebilir mi diye.
evet, evet.
Yani e, siyasetten azade çözüm üreten bir yapı. Öyle görüyorlar galiba.
Yap. Ama o yapının içerisinde kendilerini de kurtarıcı olarak görüyorlar. Yani şu kişi gelsin, ah şu lider gelsin de bizi kurtarsın diye görmüyorlar. Anlatabildim mi? Ben kendi kendimi kurtarırım, ben yaşadığım toplum için bir şey yaparım diyor. Oradan da işte umursamaz değiller diyorum ya. Oradan çıkıyor aslında. Gençler aslında yaşadıkları toplumun problemlerine, yaşadıkları ülkenin problemlerine karşı son derece duyarlılar. Son derece politik, politikler.
Peki burada mesela Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, e, emniyet yetkililerinin e, ilk sırada çıkmasını nasıl anlamlandırıyorsun sen?
Ya şöyle anla, iki tane e, gerekçesi var. Tabii bunu biraz daha e, derin incelemek lazım ama birinci sebebi yani T S K Türkiye'de her zaman e, en güvenilen toplumlardan bir tanesi olmuştur. E, e, gençler arasında da öyle dedim ya.
Gençler arasında da öyle çıkıyor. Bu arada ben burada bir endişe gördüğümden değil, tam tersine ben de bir vatandaş olarak, bu ülkenin bir vatandaşı olarak tabii ki Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, yargıya ve emniyet güçlerine güvenmek isterim. Onlar zaten benim güvenliğimi sağlamak için oradalar yani güvenmeyip de ne yapacağım yani?
Yani vatandaş olarak zaten devletten en temelde beklediğin hizmetleri sağlayan yerler buralar değil mi? Güvenlik ve adalet
Adalet.
Ama
sonuç itibariyle.
Adalet.
yargının hali gerçekten çok vahim yani.
Ama o şaşırtmıyor değil mi? Yani o şaşırtmıyor sonuç olarak.
Şaşırtmıyor tabii ki, şaşırtmıyor yani. Ama bir ülke için çok acı bir tablo yani.
Çok acı bir, özellikle ülkenin gençlerinin yargıya güvenmiyor oluşu çok e, bence acı.
Evet.
E, tabii yani militarize bir toplumuz. Bunu da görmek lazım. Yani belki askeri vesayetin e, azaldığından bahsetmek mümkün bugün Türkiye'de ama e, toplumun militarize kimliğinin de duygusunun da azalmadığını buradan aslında görebiliyoruz. Ha şunu da söyleyeyim bu arada. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'ne güven, polise güven yüksek. Ben de senin gibi olumlu karşılıyorum açıkçası bunu.
Evet yani ben yani çünkü hep konuştuğumuz şey kamunun omurgası güçlü olacak ki bir sosyal demokrat yapı içinde vatandaşına hizmet eden bir devlet yapılanması olsun yani.
Bu buradaki esas Şimdi esas mesele zaten bu kurumlara olan güvenin yüksek olması değil. Esas mesele diğer kurumlara olan güvenin bu kadar düşük olması.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani bunları görece böyle çok yukarıda çıkartan şey diğerlerinin çok aşağıda olması.
Evet, çok aşağıda olmuş.
Mesela medyaya bir tık derinlemesine bakalım isterseniz. E, gençler peki gazete okumuyor, ana akım medya falan izlemiyorlar. Yani Kabul edelim, bizim ekranlarımızı da izlemiyorlar. Ben çok isterim izlemelerini. Yani genç kuşağa konuşamayan hiçbir siyasetçinin, hiçbir iletişim profesyonelinin, hiçbir gazetecinin e, sosyolojik olarak da kalıcı olmayacağını düşünenlerdenim. Onun için yani keşke bir yolunu bulsak ve bu ekranlara da güvenmelerini ve izlemelerini sağlayabilsek. Peki nereye bakıyorlar? Bu grafik onunla.
Şimdi bu tablo çok önemli bana soracak olursanız. Şimdi gençlerin günlük haberlerini en düzenli aldığı iki mecra Instagram ve WhatsApp.
Çok enteresan. Ben YouTube bekliyordum mesela.
Enteresan olmakla beraber şöyle bir tehdidi de aslında bize sunuyor. Yani yankı odaları kavramını artık hepimiz biliyoruz değil mi? Ya
Herkes, yani Türkçesini hemen söyleyelim şu: sen, ben, bizim oğlan.
tabii. Körler sarılar birbirini ağırlar.
Hıdırlar bize, biz Hıdırlara, körler <laughs> sağırlar birbirine ağırlar. Aynen, yani Türkçesi bu.
Aynen öyle. Şimdi ben Instagram'da kimi takip ediyorum? Eşi dostu takip ediyorum. İşte sizleri takip ediyorum. Ne bileyim arkadaşlarımı, eşimi, dostlarımızı falan takip ediyorum. Onların takip ettiği şeyler ve onların sevdiği şeyler dolayısıyla algoritma önüme düşürüyor.
Ben tam tersini yapıyorum mesela.
Ama gazeteci e, mesleki deformasyon diyelim ona.
Evet. Benim de yani bambaşka fikirlerde olan insanları takip ediyorum.
Kabul ama yani şimdi ortalama bir vatandaş e, şimdi böyle bir refleksi yok.
Öyle yapmıyor, evet.
Şimdi WhatsApp burada daha da enteresan.
Çok ilginç, evet.
WhatsApp'ta daha da e, en yakın çevrenizi takip ediyorsunuz. İşte WhatsApp grupları hepinizin telefonunda var değil mi? Aile grubu, iş grubu. Biliyorum gazetecilerin aralarında çok sıkı e, WhatsApp grupları var. Birbirinize haber paylaştığınız haberleşme grupları.
Haberleşme grupları, terapi grupları.
Şimdi buralarda ama hep kendi mahallenizden, kendi cenahınızdan kişiler olduğu için oraya ait ve doğruluğu hiçbir şekilde kontrol edilemeyecek veriler ve söylemler o WhatsApp gruplarında tekrar tekrar üretiliyor ve o, o fikirlere olan inanç daha da derinleşiyor. Yani yankı odaları birbirini tekrar tekrar üretiyor. Özellikle WhatsApp çok kapalı bir yer. WhatsApp'ta ne olup bittiğini hiç bilmiyoruz mesela. WhatsApp öyle analiz edilebilen bir yer.
Bilen biri var anladığım kadarıyla.
He?
Birileri biliyor herhalde, ne bileyim.
Yani birileri biliyor belli ki ama bu arada dünyada WhatsApp konuşmaları üzerine çok enteresan akademik çalışmalar var.
Oraları da izliyorlarmış ya yani.
Çünkü WhatsApp şunu yapıyor akademi için. Kimlik bilgisi vermeden sadece kelime analizi üzerinden bir takım araştırmalar yapabiliyorsunuz. Ee, çok çok enteresan şeyler var. WhatsApp'ı ben şöyle tanımlıyorum. Ee, hani eskiden köyde çeşmeye su almaya, yani e, kuyuya su almaya gidilirmiş de o sırada sohbet edilirmiş ya.
Ona dönüştü.
Modern e, su sırası aslında WhatsApp. Orada herkes konuşuyor ve e, şey yapıyor.
Gençler arasında özellikle pandemi döneminde resmen kafeye dönüşmüştü WhatsApp. Benim oğlum neredeyse yedi yirmi dört arkadaşlarıyla oradaydı. Yalnız bu veri bence daha kritik başka bir şey de gösteriyor sanki. Şimdi bu iktidar malum sosyal medyayı yasaklama çalışmaları yapıyor ya, unutturma hakkı dedi, düzenlemeler getiriyor. Ha babam işte YouTuber'lara, Facebook'a e, bir takım baskı alanları yaratıyor.
Şimdi bakıyorum da gençlerin güvendiği ve haber aldıkları ilk beş mecraya bakıyorum. Instagram, WhatsApp, Twitter, YouTube, Facebook. Tamamı internet bazlı çalışan siteler.
Tabii, tabii.
Eğer bunlara bunlarla ilgili, Türkiye'deki internetle ilgili, Türkiye'de sosyal medya ile ilgili bu iktidar gerçekten böyle bir şey getirirse ayağına ateş etmiş olur. Z kuşağını gençler tamamen kaybeder diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum?
Katılıyorum, katılıyorum. Bir de bu tablonun bir de küresel perspektifi var. Şimdi bu tablonun kazananları, kaybedenleri var ama çok net bir kazananı mesela Mark Zuckerberg. Adam Facebook'ta kaybetmiş, Instagram'da, WhatsApp'ta kazanmış. Mark Zuckerberg'in önemi ne? Yani niye onu örnek verdim?
Facebook'un kurucusundan bahsediyoruz.
Facebook'un kurucusu ve şu anda C E O'su. Yani bu dijital kodamanlar diyoruz ya, bütün dünyadaki aslında demokrasileri tehdit eden e, o yapılar. O yapılar burada kazanıyor mesela. İşte Facebook düşmüş ama e, Instagram'la WhatsApp iki tane, şimdi artık Meta oldu gerçi adı ama iki tane Meta e, teşebbüsü, iştiraki mesela. E, böyle de bir e, küresel e, perspektifi var bu işin. E, bunun çeşitlenmesi lazım. Bakın ben bunu da bir e, tehlike olarak görüyorum.
Ben televizyon kanallarının gençlerle ve bu kuşakla bir şekilde iletişim kurmasının, ilişki kurmasının yolunu bulmasını gerek.
Bir şey ekleyebilir miyim?